Sen Allah'ın Resulüsün. Alay ediyorlar. Hakaret, yağma, biz hiçbir şey yapmıyoruz. Olacaksa haklı bir savaş olmalı. Onlarınki açgözlülük. Biz Allah yolundayız. Biliyorum. Kılıçtan, kandan nefret edersin. Ama savaşmaya mecburuz. Her şeyimize el koydular. Şimdi de malımızı burnumuzun dibinden geçirip Şam'a götürecekler. Allah aşkına saldırıp geri alalım mallarımızı. Affedersin, heyecana kapıldım.